Oğlum ona göre takip et. Takipçi olalım. Gel. Ama adamlar burada. Reklam güzel oldu mu? Valla hayırlı olsun. Al oğlum beyefendi, ikinci reklam amaçlı gel. Reklam gel. Yani Ali Baba da bunları saydı. Sezonu açıldı. Urfa halkımızı ve çevre illerimizi, ilçelerimizi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi domates, patlıcan, biber satmaktayız. Ve ekstradan salatalık da satmaktayız. Burada herkesi bekliyoruz. Tarımla alakalı, domatesle, biberle alakalı gelip bize danışıp soru sorabilirsiniz. Bak, parayla satıyoruz, taneyle satıyoruz, kasayla satıyoruz. Kasa alırsanız şu anda sezon bitim üzerinde şu anda 100 liraya satıyoruz fiyat. Adet olarak alacak olursanız 5 lira. Bir kasada 84 adet bulunmakta. Evet, domates, patlıcan, biber adet olarak 84 adet net olarak içerisinde var. Ekstradan kilo olursa 160-170 adet de çıkabiliyor. Yani köylü vatandaşımız geliyor, köylü geliyor, bizden alıyor, ekiyor. Ekerken de damlama sistemi olursa 20'şer santim aralıklarla ekseler vatandaşımız daha faydalı olacak, daha da verimini artıracak, daha da güzel bir verim alacaklar. Şitil ekiyor. Yani şitil daha avantajlı. Şu anda 10 gün sonra bu sezonumuz bitiyor. Ona göre hesabınızı yapın, kitabınızı yapın, ona göre gelin. Ben sizin hizmetinizdeyim. Buradayız. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz göz önünde. Aldatmaca, kandırmaca yok. Sayabilirsiniz. Adet olarak da, tane olarak da gözle görünen çıtalarımıza gördüğünüz gibi gösterebilirsiniz. Vatandaşımız gelip burada aldatmaca asla yok. O en çok domates bir de biber.
Bu Şanlıurfa'nın geleneğidir. Unutmak.
Genelidir. Yani bir de bundan iki, bir de böyle bir nasihat verelim. Şimdi bu iki ürün olmazsa olmaz bir üründür. Biber bir, domates iki. Bibersiz bir şey yenilmiyor. Domatessiz bir şey yenilmiyor. Çünkü domates kalınca ne yapıyoruz? Salça yapıyoruz. 50 milyon dayı bunlar, 50.